Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Adalet Yılmaz. Yenibosna'dan geliyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Kemik erimesi vardı. Hipertansiyon vardı. İltihaplı romatizmalarım vardı. Ee, bende bir damar tıkanıklığı vardı. Göğüs, beyinde ve kollarımda damar tıkanıklığı vardı. Kalp yetmezliği vardı.
Peki bu rahatsızlıklar sizi nasıl etkiliyordu?
Bu rahatsızlıklar, e, kemik erimesi mesela, e, oturup kalkamıyordum. Yürürken e, çok zorlanıyordum. İki bacağım sanki bir bacak gibi çuvala koymuş gibi sanki böyle yürürken o kadar zorlanıyordum ki. E, halsizlik, bitkinlik, çok terleme oluyor. Çok çok böyle sık sık terliyordum, üst değiştirmez zorunda kalıyordum kemik erimesinde. İltihap romatizma da aynıydı. Ağrılarım o kadar fazlaydı ki şişme vardı kollarımda. Şişiyordu ağrı, halsizlik, yataktan çıkmak istemiyordum. Hep yatakta yatıyordum. Ee, kendimi hiç iyi olacağımı zannetmiyordum. Hayattan adeta küsmüş gibiydim. Hayata o kadar şey bakıyordum ki ölümü bekliyordum yani. Kemik erimesi ise doktorlarım bana şunu diyordu. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, kesinlikle yoğurt, süt, peynir de yeme. Çünkü kanın tamamen kalsiyum, kalsiyum çok fazla oranda çıktı. Önce yediriyorlar, ye diyordu yani kemik erimesinde bol bol yoğurt, süt, peynir ye diyorlardı. Fakat kanda da fazla çıktığı için onu da kestiler. Ne olacak halim dediğimde diyorlardı, hele biraz daha dur bekle de diyorlardı, almasa ameliyat alırız, platin takarız diyorlardı. Ama ben yatak, yatalak olacağımı biliyordum. Yürüyemez oldum, bitkinlik, ayaklarım dermansızlık. Çok kötüydü yani durumum. Buraya başvurdum.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
on aydır kullanıyorum.
on aydır hangi ürünlerden kullandınız?
Ee, kemik destek setleri kullandım. Ondan sonra bir de damar açıcı Panagist'ten kullandım. Dört buçuk aydır da onu kullanıyorum. Ee, iltihaplı romatizma altı ay kullandım. Anadan doğma gibi oldum. Ağrım, sızım, yani hiçbir şeyim kalmadı. Göğsümdeki ağrılar, sırtımdaki ağrılar gitti. Kalbim o kadar çok böyle sıkışıyordu. Nefes alırken kalbim sanki boğazıma geliyor gibi oluyordu. Şu anda kalbimin nerede olduğunu bilmiyorum yani. Kalbim yok yani, kalp yok bende. O kadar rahatım ki. Zaman zaman böyle biri kalbimi avcının içine almış sıkıyorlardı yani önceden. Böyle sıkıyorlardı, nefes alamıyordum. Ölümle pençeleşiyor gibi bir halim vardı. Fakat şu anda çok rahatım. Dört buçuk aydır yani kullanıyorum. Çok rahatım. Sırt ağrılarım gitti, göğüs ağrım gitti.
Evet, çok rahatım.
Kemik erimesine bağlı ne gibi faydalar gördünüz?
Kemik erimesine son şeye düşmüştü benim kemiğim yani. sekize düşmüştü. Normali elli beş falanmış herhalde, ben bilemiyorum ama kesin öyle olması lazımmış. Şu anda otuz ikiye yükseldi. Yani sekizden otuz ikiye yükseldi. Tıp doktorlar yükseltemiyordu. sekizde kaldıydı. Yani hiç yükselme şeyi yoktu. Bizim diyordu yapacak bir şeyimiz yok diyordu. Ameliyat diyordu yani. Başka bir şey yapamayız diyordu. Hipertansiyona bağlı normal şu anda tansiyonum.
Kardeşiniz Mahmut Bey de bitkisel ürünlerden kullanmış. Ne rahatsızlığı vardı?
Hipertansiyon vardı onda da. Onda damar tıkanıklığı da vardı. E, midesinde e, ülser vardı. Mide rahatsızlığı çekiyordu.
Bitkisel ürünleri ne kadar süre kullandı?
altı ay, altı aydır kullanıyor Panakis'i. üç aydır e, mide seti kullandı. Ve şu, şu anda kendisine sorduğumda çok rahatım diyor. Yani o kadar yolda yürümem, koşmam, rahatım diyor yani. Yani yolda rahat yürüyorum. Önce diyor merdiveni çıkarken diyor otura otura çıkıyordum diyor. Merdiveni iki basam bak çıkıyorum oturuyorum. Biraz daha diyor çıkıyordum yine oturuyordum diyor. Şu anda diyor bir şeyde çıkıyorum diyor yani.
Midesine bağlı ne gibi faydalar gördü?
Midesinde şöyle anlatıyordu. Hiçbir şey yiyemiyorum diyordu. Yediğim zaman sırtlarıma kadar ağrı vuruyor diyordu. Çok sancı var midemde diyordu. Kronik böyle bir ağrı. Şu anda rahatım diyor. Ya her şeyi yiyebiliyorum. Ağrısı kalmadı midemde. Hiçbir ağrım kalmadı diyor.
Damar tıkanıklığına bağlı ne gibi faydalar gördü?
İşte damar tıkanıklığı da şöyle diyor. Yolda yürürken nefesi böyle daralma, göğüs ağrıları, onun da sırt ağrıları varmış. Kalmadı diyor. Hiçbir şeyim kalmadı, rahat diyor. Böyle bir hafiflik var üstümde diyor. Hipertansiyondan e, doktorların verdiği, tıp doktorların verdiği tansiyon hapını dahi kullanmıyor şu anda kardeşim. Yani kullanmıyor, kullanmıyorum diyor. Hipertansiyon diye bir şey kalmadı yani.
Peki efendim, Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Doktor Ömer Coşkun'a önce şunu söylemek istiyorum. Allah'ım dünya durdukça dursun. Dünya durdukça Ömer Coşkun dursun. Allah ona uzun ömür versin. Onunla uğraşanları da Allah kahretsin, kahır gazabına uğrasın. O adama zerre kadar kötülük düşünenler Allah'ın gazabına uğrasın. Çünkü beni çok üzüyorlar.